Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı Ramazanlar muhterem Müslümanlar. Bugün İslam'da sorumluluk hakkında kısa bir sohbet yapacağız. Sorumluluk nedir? Sorumluluk bir insanın görevlerini yerine getirip getirmediği, iman, amel, fiil, söz ve davranışlarının doğru olup olmadığı hususunda hesaba çekilmesi demektir. İslam her insanın bir iradesi ve seçme hürriyeti bulunduğunu ve bu iradesini kullanmak suretiyle yapacağı işlerin tamamından sorumlu tutulduğunu bizlere bildirmiştir. Bundan dolayı insanlar ve özellikle Müslümanlar yapacakları her işte, söyleyecekleri her sözde dikkatli olmak zorundadırlar. Varlıklar içinde insan Allah'ın sorumluluk teklifini kabul edendir. Ayet-i kerimede Allahu Teala biz emaneti göklere, yere ve dağlara teklif ettik de onlar bunu yüklenmekten çekindiler. Yani sorumluluğundan korktular buyuruyor. Onu insan yüklendi. Doğrusu o çok zalim, çok cahildir. Buradaki emanetten kasıt yerine getirilmesi gereken yükümlülükler ve farzlardır. Bunlarla birlikte halife kabul edilen insandan Allah'ın yapmasını istediği tüm fiiller bu emanetin kapsamındadır. İnsan bu teklifi ve halifeliği kabul etti. Ancak gökler, yer ve dağlar bu yükün ağırlığını taşıyamayacaklarından bundan vazgeçtiler. Cenab-ı Hak bu ayetle şunu ifade ediyor bizlere. Kullarıma geniş hak ve yetkiler vereceğim. İradesinde ve fiilinde serbest bırakacağım. İstikametten ayrılmaması için onlara peygamberler göndereceğim. Emir ve yasaklarımı bildireceğim. Vermiş olduğum hak ve yetkileri rahat kullanabilmesi için bütün kainatı, mahlukatı ona musahhar, yani emrine amade kılacağım. Tabi bir sonuç olarak yaptıklarının hesabı da sorulacak. Ödüle layık ise mükafatlandırılacak, cezaya müstahak ise gereği de yapılacak. Hiçbir kuluma adaletsizlik yapmayacağım. Herkes yaptığının karşılığını görecek. Eğer biz bu Kur'an'ı bir dağa indirseydik, muhakkak ki onu Allah korkusundan baş eğerek parça parça olmuş görürdün. Bu misalleri insanlara düşünsünler diye veriyoruz. Bu da Haşr suresinde başka bir ifade. Dağlar, taşlar bütün heybetlerine rağmen bu sorumluluğu yüklenmekten aciz kalınca, yaratılış itibariyle gayet zayıf olan insanın durumu ne olur ki? Bu ayetteki örnek yükümüzün farkında olmamız ve kulluk şuurundan ayrılmamamız için getirilmiş bir misaldir.
İnsan irade sahibidir. İyilik ve kötülüğü seçme istidadına sahiptir. Şüphesiz biz ona doğru yolu gösterdik. İster şükredici olsun, ister nankör. Sorumluluğunun bilincinde olmayan bir gafilin Kur'an'daki portresi şu şekildedir. İşte o peygamberin getirdiğini doğru kabul etmemiş. Namaz da kılmamıştı. Aksine yalan saymış ve yüz çevirmişti. Sonra da çalım sata sata yürüyerek kendi ehline, yani kendi taraftarlarına gitmişti. Sana yazıklar olsun. Daha ne olsun? Sana yazıklar olsun, yazıklar olsun diye devam ediyor ayet-i kerime. İnsan kendisinin başıboş bırakılacağını mı zanneder? Evet, Kıyamet suresinde muhterem Müslümanlar. Peki sizi cehenneme sokan nedir? Nedir sizi cehenneme sokan? Nedir sizi sakara sokan diye birçok ayet-i kerimede farklı farklı ifadeler vardır. Suçlular der ki cevaben, biz namaz kılanlardan değildik. Yoksulu da yedirmezdik. Boş şeylere dalanlarla birlikte dalar giderdik. Ceza gününü, ahiret gününü yalanlardık. Nihayet bize ölüm gelip çattı. Evet, Müddessir suresinde bu ifadeler geçiyor. İyice bilmediğin şeyin ardına düşme. İyice bilmediğin şeyin ardına asla düşme. Çünkü göz, kulak ve kalp, bunların hepsi yaptıklarından sorumludur. Bu da İsra suresinde. Evet muhterem Müslümanlar. Bu ayet 6 hüküm içermektedir. Zanla hareket etmemek, yalan söylememek, iftira etmemek, yalancı şahitlik yapmamak, körü körüne başkalarını taklit etmemek, sorumluluk sahibi olduğunu asla unutmamak. İnsanın sorumlu olduğu şeyler ise Kur'an ve hadislerde özet olarak şöyle bildirilmektedir. İnsan gözü, kulağı, eli, ayağı, dili ve kalbinin yaptıklarından, ilmi, ameli ve nimetlerinden, yöneticiler yönettiklerinden, verilen söz ve yapılan sözleşmelerden, peygamberler dahi dini tebliğ edip etmediklerinden, fert ve toplumlar ilahi kurallara uyup uymadıklarından sorgulanacaklardır. Evet, yöneticiler yönettiklerinden sorgulanacaktır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şu hadis-i şerifiyle bunu bize çok güzel ifade ediyor. Hepiniz yöneticisiniz ve hepiniz yönettiklerinizden sorumlusunuz. Devlet başkanı bir yöneticidir ve yönettiği halkından sorumludur. Erkek eşi ve çocuklarının yöneticisidir ve onlardan sorumludur. Kadın kendi evinin yöneticisidir ve yönettiği evinden, çocuklarından sorumludur. Hizmetçi, işçi, işverenin uhdesine verdiği malının, işinin yöneticisidir ve bu yönetiminden sorumludur.
Hepimizin farklı farklı sorumlulukları var. Herhalde bu sorumluluk bilinciyledir ki Hazreti Ömer radıyallahu anh Fırat'ın kenarında bir koyunu kurt kapsa hesabı Ömer'den sorulur demiştir. Rabbim sorumluluklarımızı hakkıyla yerine getirmeyi bizlere nasip eylesin. Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun.